Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Selamlar, saygılar hepinize. Big Bass Hold and Spinner'dayız Ali Kaptan'la beraber. 10.656 TL'lik bir bakiyemiz var. Umarım buradan iyi bir kazanç elde edebilirim. Sizlere de keyifli bir oyun izletebilirim. Kanalımı takip edip beğenmeyi unutmayalım. Yorumlarınızı bekliyorum. Etkinliklerimiz de kanalımın topluluk kısmında mevcut. Yoruma bırakacağım linkten ulaşıp takip edip göz atabilirsiniz. Bilginiz olsun. Kasibom'da da ufak bir etkinliğimiz var. Oyun içinde bahsedeceğim. Şöyle yüzlük betle açılışımızı yapalım. Turbomuzu da açtık. Herkese şimdiden iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Bana da bol şanslar. Oynamış olduğum siteleri soran arkadaşlarımız için aynı şekilde yine kanalımın topluluk kısmında mevcut. Yoruma bırakacağım linkten ulaşıp takip edip göz atabilirsiniz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Haydi bakalım kaptan. Gönder gelsin artık scatterlarımızı. Gönder gelsin spinnerlarımızı. Haydi artık kaptan. Nerede kaldı scatterlarımız? Nerede kaldı spinnerlarımız? Kasibom'da da arkadaşlar yeni üye olacak 10 kişiye çevrimsiz 100 TL bonus mevcut. Etkinliğimizin linki ve detayları kanalımın topluluk kısmında. Yoruma bırakacağım linkten ulaşıp takip edebilirsiniz. Bilginiz olsun. Evet, maalesef buradan oyuna girmeyi başaramadık. Şöyle 125'lik betten bir kez daha deneyelim şansımızı. Umarım bu sefer oyuna girmeyi başarırız en kısa sürede. Haydi kaptan. Gelsin artık scatterlarımız. Gelsin artık spinnerlarımız. Evet, maalesef şu ana kadar herhangi bir hareket yok. Scatterlarımızdan da spinnerlarımızdan da herhangi bir hareket yok maalesef. Kötü gidiyoruz. Sonunda işte bu scatterlarımız geldi ve oyundayız. Haydi bakalım kaptan. Haydi bakalım kaptan. Şöyle bir müdahale ettik. Olmadı maalesef. İlk resmimiz geldi. 500 TL aldık buradan. Haydi açmayalım arayı kaptan. Boş geçmeyelim. İkinci resmimiz dinamitiyle geldi. Güzel. 3 tane dinamitimiz var. 2125 TL'de buradan aldık.
Üçüncü resmimiz geldi. Çok çok güzel. 2125 TL'de buradan aldık. Haydi bakalım kaptan. Haydi bakalım kaptan. Son spin. Ve çarpı 2'ye merhaba dedik. Çarpı 2'deyiz son spinde. Çarpı 2'deyiz son spinde. Haydi bakalım kaptan. Açmayalım arayı, boş geçmeyelim. Şöyle bir müdahale ettik. İlk resmimiz geldi. Eli boş geldi. İkidir resimlerimiz. Eli boş geliyor. Bu olmadı kaptan. Ve iki resim birden geldi. Öyle bir yerde geldi ki neler oluyor neler. 6000 TL aldık buradan, 6000. İkinci ve üçüncü resimlerimiz geldi. 6000 TL aldık buradan. Muhteşem. Geri döndük. Haydi kaptan. Ve çarpı 3'e bozukayla merhaba diyoruz. Çarpı 3'teyiz. Şöyle dolu dolu büyük balıklarımız gelir umarım. Mükemmel. Mükemmel, mükemmel. 11.500 TL aldık buradan. 11.500 TL aldık buradan. Çarpı 3'e merhaba dedik. Mükemmel gidiyoruz. Haydi kaptan. Açmayalım arayı, boş geçmeyelim. Çarpı 3'te de. İlk resmimiz geldi. Muhteşem. 7500 TL aldık buradan da. İnanılmaz mükemmel gidiyoruz. İnanılmaz. Haydi bakalım kaptan. Şöyle bir müdahale ettik, olmadı. İkinci resmimiz geldi. Buradan da 4500 TL aldık. Şahane. Şahane, şahane. Haydi kaptan, haydi boş geçmeyelim. Şöyle bir müdahale ettik. Üçüncü resmimiz geldi. Haydi bakalım bir resim daha gelir mi? Çarpı 10'a 1 kaldı. Harflerden de ara ödememiz var. 1900 TL aldık buradan. Son spin. Yok mu kancamız? Çarpı 10'a atamadık kendimizi. 36.175 TL ödeme aldık buradan. Mükemmel bir oyunla, mükemmel bir geri dönüşle kasamızı katlamayı başardık. Son anlarda, son saniyelerde gelen scatterlar, Spinner resimler belirleyici oldu. Kasamızı katlamamıza yardımcı oldu ve mükemmel bir kazanç elde ettik arkadaşlar. Çok daha fazla zorlamayacağım, yerinde ve zamanla bırakmayı bilmek lazım her zaman dediğimiz gibi. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup videolarımı beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Etkinliklerimiz de kanalımın topluluk kısmında mevcut. Yoruma bırakacağım linkten ulaşıp takip edebilirsiniz. <clears throat> Kasibom'da da etkinliğimiz var arkadaşlar. 10 yeni üye olacak 10 kişiye çevrimsiz 100 TL bonus mevcut. Etkinliğimizin linki ve detayları kanalımın topluluk kısmında, yoruma bırakacağım linkten ulaşıp takip edebilirsiniz. Bilginiz olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.